Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar bugün işletim sistemi flash'ını anlatacağım arkadaşlar. İşletim sistemi flash'ı bu arkadaşlar. Lisans anahtarı. Lisans anahtarı dediğimiz yazılımlı aparat da bu arkadaşlar. Hem lisans anahtarı hem key anahtarı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bilgisayar versiyonlarında, şimdi bilgisayar versiyonu arkadaşlar yenilenmiş bilgisayar gönderiyoruz biliyorsunuz. Bazı müşterilerimiz arkadaşlar kendi bilgisayarında kullanmak istiyor. Yani bundan monitör olacak, efendim klavye olacak, mouse olacak. Adaptörle birlikte gönderiyoruz. Yani gene isteyen olursa gönderiyoruz. Yurt dışına arkadaşlar bunu müşteriler almak istemiyor. Yani yurt dışındaki müşterilerimiz veya Türkiye'de kendi bilgisayarında kullanmak istiyor. Evde kullanmak istiyor. Ofisinde başka bir müşterinin evine gittiği zaman kullanmak istiyor arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar yeni bir sistem geliştirdik. Böyle flash bellekte arkadaşlar işletim sistemi var. Bunda lisans anahtarı, key anahtarı var arkadaşlar. Bakın. Böyle arkadaşlar. 6 tane ayarladık arkadaşlar. Böyle hepsi ayarlı. Key anahtarları kaldı. Burada flash'ımız, işletim sistemi var, key anahtarı var arkadaşlar. Bakın. 128 GB arkadaşlar. Gönderdiğimiz flash belleklerin seri numaralarını alıyoruz arkadaşlar. Gönderdiğimiz flash bellekse bir sorun yaşanmıyor arkadaşlar. Çok özel yapıldı bu. Hani bunun üzerine bayağıdır çalışma yapılıyordu arkadaşlar. Bozmanız imkansız. Yani bozarsanız da yazılım desteğimiz her zaman var arkadaşlar. Bozamazsınız ama takıyorum arkadaşlar. Taktım. Bu da lisans key anahtarı arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımızda arkadaşlar, kendi bilgisayarımızda Windows yüklü bile olmasa, hiçbir Windows yüklü olması hiç önemli değil arkadaşlar. Bizim kendi Windows'umuz var flash'ımızda. Şimdi bilgisayarımızı kapatıyoruz. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatacağız arkadaşlar. Bakın şuradan. Yeniden başlatıyoruz. Bir yeniden başlata bastığımız zaman hemen arkadaşlar boot menüleri var. ESC benimkinde. ESC'ye basacağım arkadaşlar. Bakın şimdi ESC'ye basıyorum. Şimdi her bir bilgisayarın boot menüsü var. ESC'ye basıyorum. Bakın arkadaşlar burada USB var. USB'yi seçeceğiz. Biz flash'tan işletim sistemimizi çalıştıracağız. Kendi bilgisayarın işletim sistemine dokunmuyoruz arkadaşlar. Şimdi flash'tan açıyor arkadaşlar Windows'umuzu.
Bakın açıyor arkadaşlar. Geldi. Smart Tool diyor arkadaşlar. Gelecek. Şifremizi giriyoruz. Alan kişilerin her birinin şifresi farklı arkadaşlar. Şimdi bu açıldıktan sonra arkadaşlar, bilgisayar versiyonunu da biliyorsunuz. Normalde 4 tane yazılım var. 1, 2, 3, 4. Yenilenmiş bilgisayara bir saatte bunları yüklüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu 6 tane flash özel arkadaşlar. Bunun flashlarda da hani 6 tane flash özel. 4 yazılımdan hariç bir tane flash tool hediye. Bilgisayar eğitimi var arkadaşlar. Elektronik eğitim var. Panel arkadaşlar. Panel yazılımları var bunun içinde. Bunlar zaten 80-90 GB arkadaşlar. Flash tool'umuz, bakın arkadaşlar, flash tool'umuzu açalım. Bunun lisansını yapmamışız arkadaşlar. Yapalım. Bu flash tool'un lisansını yapmamışız. Onu sonra yaparız arkadaşlar. Bu flash tool hediye arkadaşlar. Bilgisayar eğitimi hediye, LCD hediye, elektronik eğitimler 4 tane terminal var. Terminalin bir tanesini açalım arkadaşlar. Şimdi bu lisans key anahtarını sökelim arkadaşlar. Bir takalım. Görmedi. Şimdi programın biriyle arkadaşlar. Profesyonel hepsi bunların, biliyorsunuz zaten önceden. Enerjiyi çıkartalım arkadaşlar. Buna factory reset attırılır. Bu kartlarda biliyorsun, bu yazılımda en önemli özellik arkadaşlar. Factory reset atıyor. Atıyorum Recover yok. Factory reset atıyor arkadaşlar. Arızadan çıkartıyor. Bulduktan sonra bakın factory reset'e basmamız yeterli arkadaşlar. Bak siliyor arkadaşlar. Bak sildi arkadaşlar. Çok güzel bir yazılım bu. Birinci yazılım bu arkadaşlar. Profesyonel bir yazılım.
Şimdi arkadaşlar birinci yazılım da bu. Bütün işlemcileri var arkadaşlar bunda. İkinci yazılımı açalım. Enerji çıkartalım. İkinci yazılım açalım arkadaşlar. İkinci yazılım da biliyorsunuz arkadaşlar sürekli çekiyoruz. Profesyonel bir yazılım. Şimdi işlemciyi durduralım arkadaşlar. Rekor modu açalım. Bunu da gösterelim direkt. Enerji takıyoruz. İşlemci de durduruyor. Durduktan sonra arkadaşlar rekor modu açıyoruz. Kısa kısa tanıtacağım arkadaşlar. Hani fazla biliyorsunuz zaten siz. İkinci yazılımda bu arkadaşlar. Üçüncü yazılımı açalım. Arkadaşlar çok profesyonel bir yazılım. 4 tane yazılım. Flash tool hediye, elektronik eğitim, bilgisayar eğitimi. İkinci olarak da arkadaşlar, üçüncü olarak da bu arkadaşlar. Bunun hepsi var arkadaşlar. Yani rekor 1, 2, 3. Full sistem arkadaşlar, en son güncel.
Bunu arkadaşlar şuradan seçelim portu. COM3 enerji takıyoruz. Bununla da MMC kopyalayabiliyoruz. Secure boot açabiliyoruz. Arkadaşlar üçüncü yazılım da bu. Yüklü için arkadaşlar. Bu fırsat kaçmaz arkadaşlar. 6 tanesinde hediye olarak flash tool var içinde. Elektronik eğitim, bilgisayar eğitim, panel yazılımları var arkadaşlar. Panel yazılımıyla çoğu arızayı düzeltiyorsunuz. Yani sana bedavaya geliyor. Bilgisayar eğitimi bedavaya geliyor. Elektronik eğitim bedavaya geliyor. LCD yazılımı bedavaya, flash tool'un bedavaya geliyor arkadaşlar. Philips'leri yapabiliyorsunuz. Üçüncü yazılım da bu arkadaşlar. Şimdi öbür yazılım açalım. Dördüncüyü açalım. Biliyorsunuz yani bunlar zaten bilgisayar versiyonunda. Bunda arkadaşlar iyileştirme yapıldı. Yani bunu çocuk bile kullanır artık. Bilgisayar kullanmayı bilen ustalarımız dört dörtlük kullanır. Arkadaşlar dördüncü yazılımımız da bu içindeki yüklü sistemi. Arkadaşlar bilgisayara virüs girmesin diye, hani zaten kopyalanmasın diye arkadaşlar şifreleme sistemi var işte bunda, key anahtarı, lisans anahtarı. Flash taksanız bile arkadaşlar flash'ta içine giremeyeceksiniz. Ben size göstereceğim. İnternete de giremiyorsunuz. Windows'tan kapatıldı arkadaşlar virüs girmesin diye. Şimdi enerjiyi keselim. Burada arkadaşlar bilgisayara tıkladığınız zaman ya bunların hepsi arkadaşlar lisanslı yani bu key anahtarıyla çalışıyor. İşte bilgisayar versiyonunda bazen arkadaşlar yazılımı kopyalamaya çalışıyorlar. Kopyalayamıyorlar. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir saniye şuradan şeyleri bir bakayım. Şimdi arkadaşlar flash bellek takıyorum bak. Şunu takacağız. Taktık arkadaşlar flash'ımızı. Flash'ı görmüyor arkadaşlar. Bir saniye şuraya takacağız.
Flash'ı görmüyor arkadaşlar kesinlikle. İstediğin kadar flash tak, gördüremezsiniz. Flash'ı görmüyor, internete girmiyor arkadaşlar. Çok güzel bir işletim, rahat bir şekilde çalışıyor. Şimdi bu elimizdeki arkadaşlar 6 taneden sonrası, 6 taneden sonrasında arkadaşlar. Bunların hepsinde elektronik eğitim, bilgisayar eğitim, LCD yazılımları arkadaşlar. Biliyorsunuz panel 2025'in panel yazılımlarımız var burada. Tikon yazılımlarımız var. Bütün yazılımlar var arkadaşlar burada. Panel ile ilgili. Bunlar ücretsiz. Bakın elektronik eğitim ücretsiz, bilgisayar eğitimi. Bunlar arkadaşlar burada değil yani. 90 GB mı, 80 GB mı zaten. Flash Tool da bedava veriliyor. Arayın arkadaşlar. Almak isteyen arayabilir. Lütfen rica ediyorum. Boş insanlar aramasın arkadaşlar. Alacak kişiler arasın. Siz arkadaşlar aldığınız zaman hani işletim sistemi flaşı bir tanesi bu gönderiliyor. Flash bellek 128 GB key anahtarı, lisans anahtarı ile birlikte kullanıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir tane aparatla böyle bir tane aparat alıyorsunuz arkadaşlar. Onunla kendiniz kullanıyorsunuz. Kutuya yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir tane VGA soketi yapıyorsunuz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Almak isteyen, kendini geliştiren arkadaşlar kazanır. Bizim sistemde. Biz profesyonel çalışıyoruz arkadaşlar. Bizden alan ustalarımız da zaten profesyonel bir şekilde çalışıyorlar arkadaşlar. Kendini geliştiren her zaman kazanır arkadaşlar. Her zaman. Herkese hayırlı işler.